Merhaba, Doktor Günet Eroğlu ile Beyin Gücü programına hoş geldiniz. Bu programda çok değerli konuklarımı önümüzdeki haftalarda ağırlayacağım ve onlarla birlikte güzel konuları, beyin konusunda çeşitli konuları işleyeceğiz. Bu programda ise Auto Train Brain konusunda bana son zamanlarda çok sık sorulan soruların üzerinden gidip insanların meraklarını azaltmayı hedeflemekteyim. Bana çok soru geliyor, hem sosyal medyadan olsun hem de telefonla çok arayan kişiler oluyor ve mesaimin büyük bir bölümünde bu soruları tek tek yanıtlamakla geçiriyorum. Bunun yerine sizlerle konuşarak bu soruları daha iyi yanıtlamak istedim. Öncelikle disleksi tıbbi gereksinim gerektirmeyen bir durumdur. Eğitimle çözülebilen bir durumdur. O yüzden çocuk nörologları görmüyor disleksileri ama disleksiye eşlik eden dikkat eksiği hiperaktivite, epilepsi, ilaç kullanımı gibi başka durumlarda mutlaka doktor kontrolü ve gözetimi gerekiyor. Onların üzerinden gitmek gerekiyor. Auto Train Brain ürünümüzü pure disleksi dediğimiz, yani eşlik eden durumu olmayan disleksiler için internet sitemizden alıp kullanabilirsiniz. Ancak bu bahsettiğim eşlik eden durumlarda mutlaka doktor kontrolü ve gözetiminde kullanmanız gerekiyor. Bizim anlaşmalı doktorlarımız da bulunuyor ve onlar üzerinden bu görüşmeleri yapıp kullanımınızı sağlayabilirsiniz. Auto Train Brain dislekside neyi iyileştiriyor veya geliştiriyor disleksi eğitiminde? Öncelikle klinik çalışmamız sonucunda ortaya çıkan sonuçlara göre Auto Train Brain okuma hızını %100'e varan oranda artırmaktadır. Klinik çalışmamıza katılan çocukların okuma hızları 38'den 68'e çıkmıştır. Bireysel olarak %100'ün üzerinde artışlar da izlenmektedir. İkinci olarak Auto Train Brain okuduğunu anlamayı geliştirmektedir, algıyı açmaktadır. Ve Auto Train Brain eğitimi üzerine yapılan herhangi bir özel eğitim veya kitap okuma egzersizleri çok daha fazla katma değer sağlamaktadır.
Daha sonra dikkat ve hafızayı geliştirmektedir. Ve bunlar da zaten disleksinin ana core semptomlarıdır. Yani okuma hızının düşüklüğünün giderilmesi, okuduğunu anlamanın iyileştirilmesi, dikkat ve hafızanın iyileştirilmesi ile disleksili çocukların çok daha iyi bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz 60 ila 100 kullanımdan sonra. Auto Train Brain bilimsel olarak nasıl bir yaklaşıma dayanmaktadır? Auto Train Brain literatürde yeri olan nöro geri bildirim ve çoklu duyu öğrenme metotlarına dayanmaktadır. Bu metotların tek başına kullanımlarının etki seviyesi 0.3-0.43 civarındadır. Nöro geri bildirim 0.3 etki seviyesi, çoklu duyu öğrenme 0.43 Orton Gillingham metodu. Auto Train Brain'in pure disleksi, yani eşlik eden durumu olmayan disleksilerdeki etki seviyesi 0.66'dır. Bu literatürdeki en yüksek etki seviyesidir. Özel eğitimle birlikte kullanıldığında bu etki seviyesi 0.88'e çıkmaktadır. Bütün Türkiye ve dünyadaki en fazla etki gösteren bir sistemdir. Ve maliyetleri 5'te 1'e indirmiş bulunuyoruz. Çünkü nöro geri bildirim ve çoklu duyu öğrenme metotlarının maliyetleri yüksektir ve bunların kullanım maliyetlerini bu çözümle biz 5'te 1'i fiyatına indirmiş, özel eğitim için, disleksi özel eğitimi için gerekli olan 750 saatlik eğitim gereksinimini yaklaşık 3-6 aya indirgemiş bulunmaktayız. Hem zamandan hem maliyetten tasarruf sağlamaktayız. Auto Train Brain 60 ila 100 seans kullanımda etki göstermeye başlar. Günde yarım saat kullanılır. Haftanın minimum 3 günü ve maksimum her gün kullanılmak üzere, yarım saat kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Evde veya rehabilitasyon merkezlerinde rahatlıkla kullanılabilir. En önemli noktalardan bir tanesi, beyne herhangi bir sinyal göndermiyoruz. EEG başlığıyla 14 kanaldan beyin sinyallerini sadece okuyoruz. Gerisin geriye herhangi bir elektrik akımı verme veya bir sinyal, müzik gönderme gibi bir şey söz konusu değil başlıktan. Bütün geri bildirimler cep telefonu üzerinden görsel ve işitsel olarak yapılıyor. Ben de bir anne olarak ve duyarlı bir insan olarak, ayrıca bir bilim insanı olarak çocukların Çocuklara gerisin geriye elektrik akımı verme gibi bir durumu benim de onaylamam söz konusu olamaz. Bizim yaptığımız şey bu Auto Train Brain eğitimiyle sol hemisfer dominansını geliştirmek, sol temporal bu bölgedeki nöronlar arasındaki sinaps bağlantılarını güçlendirmektir. Kalıcı mıdır etkileri? Evet, Auto Train Brain kullanımının etkileri kalıcıdır. Beyindeki nöronlar arasındaki sinaps bağlantılarını güçlendirir, sol hemisfer dominansını artırır, okuma hızı ve okuduğunu anlamayı artırır. Eşlik eden durum varsa kullanım süresi uzar ama onlarda da etkili olduğu izlenmiştir. Disleksi klinik çalışmamız 7 ila 10 yaş grubunda gerçekleştirilmiştir. Bu grubu hedef almamızın sebebi ilk öğretime başlanılan yıllarda disleksi ortaya çıkmaktadır. Ve kaynağında o yaşta bu problemlerin çözülmesi daha sonra çocuğun yaşayacağı pek çok problemi bertaraf etmektedir. Öte yandan Auto Train Brain çözümü klinik çalışması 7-10 yaş grubunda yapılmış olmasına rağmen bütün yaş gruplarında kullanılabilir. Çünkü norm verilerimiz de 4 yaştan 80 yaşa kadar her yaş grubunu kapsamaktadır. Yetişkinlerde de Auto Train Brain aynı arayüzle kullanılmakta. Arayüzümüz çok basittir ancak bu basitlik yanıltmasın. 7 tane nöro geri bildirim protokolümüz vardır. 4 farklı modu vardır. Toplamda 28 çeşit beyin eğitim protokolü ve ayrıca çoklu duyu öğrenme ek uygulamalarımız vardır. İçi yapay zekaya dayanmakta, komplike olmakta ve beyin sinyallerini okuyup yaş grubuyla karşılaştırdığı için işlemleme, cep telefonu üzerindeki işlemleme yoğun bir şekilde kullanılmakta. Ama arayüzümüz gerçekten 4 yaş çocuğunun kullanabileceği kadar basittir. Annelerin yapabileceği kadar basittir. Herhangi bir yan etkisi var mıdır? Klinik çalışmamız Ankara Üniversitesi'nde 2019 yılında disleksi üzerine tamamlanmıştır. Klinik çalışmamızda herhangi bir yan etki bildirilmemiştir. Pozitif etkiler bulunmaktadır. Disleksiye eşlik eden epilepsi, ilaç kullanımı, dikkat eksiği hiperaktivite, serebral palsi gibi farklı durumlar için zihinsel yetersizlik dahil doktor kontrolü gerekmektedir. Bu konuda anlaşmalı doktorlarımız bulunuyor. Bu doktorlarla birlikte, onların önerileriyle birlikte Auto Train Brain kullanımını öneriyoruz.
Her keseye, her bütçeye uygun bir Auto Train Brain eğitimi mutlaka vardır. Bu konuda tüm Türkiye'deki disleksi rehabilitasyon merkezlerine yaygınlaşma hedefimiz bulunmaktadır. Şu anda Bolu'da Adal Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde kullanılmaktadır. Ankara'da Doktor Selma Aşar'da eğitim merkezinde kullanılmaktadır. Ve rehabilitasyon merkezleriyle son kullanıcıya, sosyoekonomik durum uygun olmayan kullanıcıya uygun maliyetlerle erişme imkanımız bulunmaktadır. Bu konuda da disleksi rehabilitasyon merkezlerini ve özel eğitimcileri göreve çağırıyorum. Ürünümüzü tabana yaymada onlarla birlikte çok iyi bir noktaya geleceğimize inanıyorum. Ayrıca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na üst düzey temaslarımız ve görüşmelerimiz bulunmaktadır. Devletimizin bu konuda desteğini beklemekteyiz. Bütün rehabilitasyon merkezlerine yaygınlaşma konusunda devletimizi arkamıza alırsak çok daha uygun maliyetli çözümleri son kullanıcıya ulaştıracağımızı düşünüyoruz. İkinci en herkese uygun kullanım bireysel evde kullanım. Bireysel evde kullanımda self servis, İnternet üzerinden uygulamamızı satın alıp indirip kendileri kullanabilmektedir. Bu şekilde self servis olduğu zaman çözüm maliyetlerimiz daha aşağıya çekilmektedir. Bunun yanı sıra premium dediğimiz doktor kontrolü gerektiren, disleksiye eşlik eden durumlar için uygulanabilen başka paketlerimiz bulunmaktadır. Bu paketler biraz daha yüz yüze tanıtım, yüz yüze uygulamanın yüklenmesi, doktorların muayenesi, psikometrik testler de içermektedir ve son kullanıcımızın çok rahatlıkla içi rahat ederek doktor kontrolünde kullanmasına imkan veren paketlerimiz bulunmaktadır. Başka bana gelen sorulardan bir tanesi, çok sık sorulan sorulardan bir tanesi otizm konusunda. Otizm klinik çalışmamız devam etmektedir. Temmuz 2021'de bitirmeyi hedeflemekteyiz. Makalemizi yazmayı hedeflemekteyiz. Otizmde de pozitif etkiler görülmekle birlikte tam olarak hangi alanları iyileştirdiğini, kaç seansta ne kadar süre kullanılması gerektiğini şu anda bilmiyoruz. Klinik çalışmamızın sonucunda ortaya çıkacaktır. Normal kişilerin ve her yaştan kişilerin, yetişkinlerin dahil kullanımı için başka bir ürünümüz Auto Train Brain Focus bulunmaktadır. Focus yetişkinlerin de kullanımına uygun başka bir ürün paketimizdir. Yine internetten download edilerek abonelik bazlı kullanılabilmektedir.
Beyin konusunda bana çok sorular geliyor. Hem disleksi, hem otizm, hem de genelde beynin çalışma mantığı konusunda. Bu konuda da bir popüler bilim kitabı kaleme aldım. Doktorlarımız kontrol etti ve 2-3 ay içerisinde piyasaya çıkacak. Bu kitapta hem beyinle ilgili pek çok bilgiyi, hem nörogeri bildirim, çoklu duyu öğrenme, özel eğitim yöntemleri, disleksi, otizm konusunda bilgilerimi, kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim. Doktorlarımız da kontrol etti ve bunu da yakında ürünümüzü alan kişilere hediye etmeyi planlıyoruz. Kitapçılarda da yerini alacak. Fiyatlarımızı öğrenmek için internet sitemizi ziyaret ediniz. Telefonlarımıza oradan ulaşabilirsiniz. Autotrainbrain.com'dan ulaşabilirsiniz. Şu anda ürünümüzü tüm Türkiye ve dünyaya satıyoruz, ihraç ediyoruz. Azerbaycan'dan tutun İngiltere, Norveç gibi pek çok ülkede müşterilerimiz mevcut. Türkiye'de de sadece İstanbul değil, Anadolu'da Diyarbakır'dan tutun Edirne'ye, Çanakkale'ye, Ankara, İstanbul, Kayseri gibi çok farklı illerden kullanıcılarımız ürünümüzü kullanıyorlar ve memnunlar. Instagram'dan bizi takip etmek istiyorsanız Auto Train Brain koduyla ulaşabilirsiniz. Ve Şubat ayında rehabilitasyon merkezlerine özel indirimli kampanyalarımız var. Dediğim gibi rehabilitasyon merkezlerimize çok önem veriyoruz. Çözümümüzü tabana yaymak, son kullanıcıya ulaştırmak istiyoruz. Ve bu konuda da rehabilitasyon merkezlerimizi göreve çağırıyoruz. Ürünümüzü bütün Türkiye sattığında daha çok disleksili çocuğun kullanımına açmak istiyoruz. Evet, soru cevap bölümümüz burada tamamlanıyor. Bundan sonra size ürünümüzü bir demo halinde göstermek isteyeceğiz. Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Evet, ürünümüzün nasıl kullanıldığı çok sık sorulan başka bir soru bizim için. Ürünümüz bir başlıkla birlikte kullanılmakta ve bu başlıktan EEG sinyalleri okuyoruz. Dediğim gibi herhangi bir şekilde gerisin geriye bir elektrik sinyali vermek söz konusu değil. Sadece 14 kanaldan EEG sinyalleri okunuyor. Başlığı kullanmadan önce lens suyuyla uçlarını ıslatıyoruz. Bu şekilde ıslatılınca da iletken hale dönüşüyor ve beyin sinyallerini okuyabiliyoruz. 14 kanalı ıslatıyoruz. Daha sonra bu şekilde Emirhan'ın başında gösteriyorum. Bu şekilde giyiyoruz ve zaten sol ve sağ kulakların üstüne getirdiğimizde otomatikman diğer noktalar yerini bulmakta.
Bu ödüllü bir başlık ve tüm dünyada 3000'den fazla araştırmada kullanılmış güvenli, güvenilir bir başlık. Ve arkadan açıyoruz şarjını. Daha sonra cep telefonumuzu elimize alıyoruz. Gördüğümüz gibi bu cep telefonumuzla herhangi bir bağlantısı yok. Kablosuz bir şekilde bağlı. Üzerinde bazı uygulamalar çalışıyor. Bu uygulamalar Bluetooth üzerinden erişim sağlıyor. Bluetooth üzerinden ilk önce erişim sağlayıp 14 kanaldan bilgileri okuyup okumadığımıza bakıyoruz. Evet, bağlantı sağlandı şu anda. Bağlantı sağlanınca Auto Train Brain'i açıyoruz. Disleksi uygulamamızı. Bize abonelikte tanımlanmış olan kullanıcı adımızı giriyoruz. Ve şifremizi giriyoruz. Ve başlık sorgula, aktiviteye hazırlanla gördüğümüz arayüzle şu anda sadece EEG kaydı yapılıyor. Oradan okuduğumuz 14 kanaldan gelen bilgiler cep telefonumuz üzerine yansıyor. Şöyle yapacağız. Evet. Burada aşağıda entropi bilgilerimizi görüyoruz. EEG ölçümü yaptıktan sonra rapor görüntüleden mevcut durumu, beyin durumunu izleyip yazılımın bize önermiş olduğu protokolü, mesela burada NF1 oku protokolünü uygulamamız beklenmekte. Oku protokolünü uygulamaya başlıyoruz. Nöro geri bildirime başladığımızda bu bahsettiğimiz kırmızı ok ve yeşil ok durumları var. Kırmızı okları yeşil oka beyin gücüyle çevirme çalışması yapıyoruz. Aktivitemizi seçtik. Okuma modunda çalışacağız. Bu beynin ilgili bölgesini belirliyor. Hangi bölgede çalışacağımızı. NF1 dediğimiz bir modu, NF1 modunda beyin sinyalleriyle şu anda Emirhan aktivitesini yapmaya devam ediyor. Bu şekilde 15-20 dakika aynı aktivitede kalabiliriz.
Sesini kısayım biraz. Aynı aktivitede kalabiliriz veya aktiviteyi değiştirebiliriz. Bütün geri bildirimler cep telefonu üzerinden yapılıyor. Headset yani başlık üzerinden herhangi bir geri bildirimde bulunulmuyor. Bu geri bildirim yani gördüğünüz gibi bir dakikada 60'a varan bir geri bildirim veriliyor. İnsan için çok önemli. Beyin bilgisayar arayüzüyle yeniden sinaps bağlantıları güçleniyor ve nöronlar çok daha yeni nöron oluşumu tetiklenmiş oluyor bunu kullandıkça ve çocukların beyin gelişimi ve yetişkinlerin çok daha üst noktaya taşınıyor. Puan kazanmak önemli. Zaten puanlarla ve görsel işitsel geri bildirimle yönlendiriyor bizi. Genelde herhangi bir negatif etki oluşturmuyor kişide, baş ağrısı da oluşturmuyor. Daha sonra kapatıyoruz ve eğitimimizi bitirdik. Eğitimi bitirdikten sonra başlığı çıkarıyoruz ve kabına yerleştiriyoruz. Kullanım bu kadar kolay. Annenin çok rahatlıkla uygulayabileceği, raporlardan gelişimini takip edebileceği kadar kolay. Uygulamanın hemen akabinde bir kitap okuma gibi bir aktivite yapılırsa çok daha kalıcı bir şekilde bilişsel performans üst seviyeye çekilmiş oluyor. Doktor Günet Eroğlu ile Beyin Gücü programımızın ilk bölümünde sizlere sizlerden gelen Auto Train Brain ile ilgili merak ettiğiniz soruları yanıtlamaya çalıştım. Ve ayrıca da Auto Train Brain kullanımını anlatmaya çalıştım. Ne kadar basit bir uygulama yapılabildiğini, 15-20 dakika eğitimde neler yaşandığını canlı bir şekilde göstermek istedim. Umarım faydalı oldum. Kafanızdaki pek çok soruyu yanıtlayabildim. Bundan sonraki programlarımızda doktor konuklarımla, psikiyatrist veya psikolog konuklarımla birlikte beyin gücü konusunda çok farklı konuları ele alacağız ve sizlere daha başka konularda bilgi aktarımında bulunacağız. Çok teşekkürler, iyi günler.